Evet, yeni bir güne daha merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ev bitmişti. Anlık kararla maden yapma kararı aldım. Onun için yanıma yemek lazım. Onun için şuradan birazcık daha hay bale alacağım. Ekmek yapacağım bunlarla. Tek şuraya ekmek yazalım. Normalde ben oyunu Türkçe oynamıyorum bu arada. Bir şeyler anlaşılsın diye Türkçe oynayayım dedim. Hayır, cool falan değilim. Şimdi biz köyün bu taraflarını, biz bu tarafları keşfettik. Şuraya azıcık baktık. Şuraya da bakacağız. Ama şurada önceden birkaç tane bir şey buldum. Bu inekleri de halledeceğiz, merak etmeyin. Mesela bunlar kömür. Ne kadar da uzaktan demir gibi dursa da kömür. Neden böyle gözüküyor derseniz de yüklediğim texture pack yüzünden. Texture pack şey yapmayı sağlıyor. Madenleri parlak gösteriyor. Daha anlaşılır oluyor falan filan. Bakalım başka var mı? Burası yok dediğimiz yer. Zaten bir yerden sonra bizim kömüre de ihtiyacımız kalmayacak. Bakırları şimdilik toplayıp toplamama konusunda kararsız kaldım. Ama galiba lazım olabilitesi yüksek bir maden olduğu için az da olsa alırız ya. Evet, anlık o dediğim yere doğru gitme hevesi uyandı. O yüzden gördüğüm bütün kömürleri toplayıp bu tarafa doğru ilerliyorum. İnşallah bir cave mave gibi bir şey vardır. Şurada da belki. Burada da hala kömür var. Aha. Şimdi bunların demir olduğuna eminim. Parlıyor. Kömürler parlamıyor. Buraya bir iniş yapacağız. Clutch malzemesi almadım. Bam güm atlaya atlaya buraya. Hadi. Şimdi kömür en başta birazcık lazım olanlar listesinde olduğu için evet, gördükçe onları toplayacağız. Bir Ore Harvester modu yüklemediğim için de birazcık ızdırap çekerek topluyoruz. Ve hayır, yüklemeyeceğim. Şimdi demir niye topluyorsun, ne için gerekli diye soran arkadaşlar için hem set yapacağız hem de quartz lazım olmayan farmların yapımı için kullanacağız. Şurası komple kömürdü. Topladım valla. Aşağıya doğru yolculuk yapma zamanımız geldi. iki üç yere meşale atalım da. Valla pataküte atlıyorum. Şu anki olduğumuz yerde ne kadar demir varsa toplayacağım. Hani bana şu kadar lazım, bu kadar lazım gibi bir tribe girip kendimi strese sokmak istemiyorum. Ha, bir stack falan çıkarsa yenir yani. Bir stack çıkarsa zırhı, zırh setini bakırdan yaparız. Bir yandan da bu elimizdeki taş baltayı kırmaya çalışıyorum. Tahtayla uğraşamam. Tahta çok yavaş kırıyor. Onu direkt lava atacağım ya. Hayırlı olsun. Taş baltamız kırıldı. Şimdi anlık rahatlama seansına geçtik. Daha hızlı demirle daha hızlı karı kazıyoruz. Demir fazla toplamayacağım. Ee, yeterince böyle bir stack civarı falan gelirse ciddili olarak. Oo, bir stack civarı falan gözükürse, böyle bir elimizde olursa direkt demir golem farmı oradan zaten akar, akar gideriz. Lapisleri de şimdiden alalım. Hem X veriyor hem de büyü masası yanlışlıkla yaparsak. Şu taş baltayı da at abi ne olur diyenler olacak. Halledeceğiz. O da elimizden çıkacak. Hepsini gömeceğiz. Merak etmeyin. İşimiz bir bitsin burada. Hepsini ayarlayacağız. Merak etme. Netherite set altı kullanmayacağız. Sakin ol. Şu anlık kırk bir tane oldu. İş görür mü? Fazlasıyla görür.
Ama biz aç olduğumuz için neden daha fazlası olmasın diyoruz. Ve toplamaya devam ediyoruz. Onu bana ver. Aşağı iner alırım onu. Şimdilik bu hasılat yeter. Gidelim. Bir bakalım ne yapabiliyoruz. Odunumuz yok. Birazcık da odun toplayabiliriz. Neden olmasın? Eritim işlemlerini bir yapalım. Ben buradan şöyle çıkacağım. Bir de gece oluyor zaten. Hop, yanlış yer. Bizim bu eve köylü çekmemiz çok basit abi. Şuradan direkt tekneyle dümdüz zaten. Evet, bir ara alan ışıklandırması da yapmam gerekiyor. Şimdi ilk buraya bir girelim. Bunları dörde böleceğim. Dört tane fırınım var. Zaten bunların içerisinde birazcık kömür vardı. Şimdi ba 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 ba. İlk önce bunlar. Bunlar eriyecek. Daha sonra bakırları eritip kendime set yapacağım. Bir zırhımız artık en azından ayakkabı yapmama gerek yok da şu üçünü yapsam yeterli. Bir bakalım bir dakika. Pantolon. Yani bakır şu an daha iyi. Bakır deriden iyi olduğu için bunu da göndereceğiz. Maden fırını güzel bir şey bu arada ya. Eritme hızını kes, bir de şuna bak. Çıldırdım. Bu bitti, bu bitti. Bunu ikiye böldüm. Bakırları da eritsin. Hatta bunlar eriye dursun. Biz bir şu karşıya geçelim. Niye bot yapmadım bilmiyorum. Niye bot yapmadığımı hatırladım. Çünkü tahtam yoktu. Evet, evet, evet. Yüzlerek geçeceğiz. Şuradan birazcık ağaç toplayalım. Evet, huş odunu sevmediğim için gram huş odunu toplamayacağım. Beyaz odun mu olur diye böyle bir aşağılayıcı bir şeyler söyleyeceğim. Şu taş baltamız kırılana kadar toplarız. Gerisi zaten önemsiz yani. Baltamız kırıldı abi. Bir, bir böyleli bir toplayalım. Saplingleri sevmem. Ladin dışında. Ladin, Ladin benim için değerli bir şeydir. Bundan bile toplamışız. Bundan da yakacak yaparız. Bundan da yakacak yaparız. Yani ikisi de yakında bir odunumuz oldu. Odun sıkıntısı da bir nevi şu anlık çözüldü. <clears throat> O sırada bakırlar da erimiş. Demirler de erimiş. Harikasınız. Hemen bir bakır set yapalım. Buradan hemen iplemeyi kes kuzen yapalım bir de. Evet. Burası artık köylü kardeş, iki tane köylü kardeşimizi getirdiğimiz yer. Ee, hazır köye gitmişken de bulduğumuz bütün yatakları da kıracağız. Ya da köylüyü getirdikten sonra da yapabiliriz. Bu minimalize olan inek farmını yapacağım. Köy, bir de koyun getirebilirsem koyundan bir şeyler yapacağım. Tabii ki önce köylü üretimi yapacağız. Köylü çoğaltma işlemini yapacağız. Ondan sonra yavaş yavaş diğer aktivitelere girişeceğiz. Fazladan bir teknenin daha zararının olacağını düşünmüyorum. O yüzden bir tekne daha yapacağım. Bu köylüleri çektikten sonra da yavaştan sistemi başlatırız. Şu anda en kolay olan o. Ray sistemli olanı var. Benim canlı yayında yaptığım sistemi biliyorsunuzdur izlediyseniz. Onu yapacağım. Normalde onun altına ray koyup otomatik ittirtmeli olanı da var. Onu birazcık ilerleyen bir demir memir bir şeyler bulalım edelim. Altın maltın redstone halledelim. Öyle olur diyecektim. İki tane iron golem. Hmm. Evet, bu ikisi hazır. Camla eritmiştik. Şimdi köye gidip bütün yatakları kıracağız. Üstümüze toplayacağız. Lazım olacak. Ama ve lakin makası almam gereken durumlar var. Birazcık yün lazım olacak. Gördüğümüz koyunları kırpacağız abi. Öldürmeyeceğiz, kırpacağız. Biz cani değiliz. Ama büyük ihtimal bundan sonraki bölümlerde Bunların canını okuyacağız. Bir ne kanka? Sen öldün bu arada. Heh, şöyle. Şu anlık dokuz yeter. Ee, bir uyuma seansı gerçekleştirebiliriz. Yatak bıraktıysak diyecektim. Zaten hiçbirini toplamadık. Uyuyamıyoruz. Daha ne kadar atması lazım? Gelir benden önce uyursa kafasına vururum. Geriye kalan iş istasyonları, yataklar. Bunların hepsini toplayacağız abi. Artık bu köyde uyumak yasak. Birazcık üşenmesem bunların hepsini evlerine sabitlerdim de. Aslında yün burada da varmış. Bunları da alacağım. Diğer yünler belki bir işimize yarar diye bunları kullanırım. Halıyı kullanacaktım. Yün dediğim de halı bunlar bu arada. Bana halı lazımdı. O yüzden yün istiyordum. Burayı unutmuştum, evet. İyi oldu. Bütün yatakları kırdım diye düşünüyorum. Arada bir tane çiftçi köylü var. Onun bir şeyini bulalım. Liğini bulalım. Büyük ihtimal şu ileride bir yerdedir. Fazla dolanmadım, bakmadım ama. İyi. Ekinler de lazımdı zaten. Bu ağaç şöyle çıplak kalmış. Ben buna üzüldüm. Bu ağacı alalım. Evet, şimdi asıl sorulardan birisi, biz bu köylü üreme yerini nereye yapacağız? Anlık kararla burayı düşündüm. Neden bilmiyorum. Ama su kenarı olması taraftarıyım. Ve evet, son karar burası. Bir malzemeleri yapalım. Şu an vallahi aklıma fazla, şu anda aklıma gelen malzemeler bunlar. Bir kökleyelim bunu da. Tamam, şöyle köşeye doğru yapalım. Evet, hatırladım hatırladım hatırladım. Trapdoor, trapdoor, trapdoor. Şöyle yanıma destek bloğu da aldım hazır. Şimdi bu köyler zaten geceye kadar bekleyecek. Mekanizma bu. Şöyle ben onlara yol da yaptım. Gece olunca kıracağız. Şöyle yakınlaştırayım hatta. Bunları zaten ekmekle çoğaltacağım şimdilik. Saman balyam çok fazla var. Şimdiki aşama şöyle bir şey yapacağız. Büyük ihtimal alan birazcık idareli kullanmak için küçük bir tarla yapacağım. Şöyle küçüğünden. Fazla bir havuçla patatesimiz olmadığı için çoğunlukla buğday kullanacağız. Şimdilik böyle ektim. Ee, bu şey hani görünüş tarlası gibi düşünebilirsiniz. Hani öyle tarla olacakmış da burada hani nasıl olsun, hangi tarla olsun, o saçma türlükte bir şey. Tabii imçici boş durur mu? Buna bir de şöyle şimdilik bir yirmi tane yap, yirmi bir tane yaptım da pek sanmıyorum ki yetecek. O yüzden devamını yapacağız. Oha, bir tane daha yapsam yetiyormuş lan. Bir tane de kapı yapacağız. Bunu buraya. Hadi siz de şeyde ışıktan mahrum kalmayın hadi. Meşalenin üstünde oturursunuz artık. Yani olay bu. Bunun tabii ki otomatik olanını yapacağız. Yine her zamanki gibi. Bu sadece böyle bir şov niyetine yapılmış bir şey. Yani en azından o elimizdeki patates, havuç falan büyüsün diye yapıyorum. Bir şey denemesi de gece daha tam olmadı. Şimdi elimizde ekmek yeterince var. Şimdi diyorsun ki abi sugar cane'leri niye şeye şöyle ekmiyorsun? Mantıklı. Yemin ederim aklıma gelmedi. Böyle ekelim abi. En azından bunun farmı birazcık Nether'a gidene kadar yapamayacağımız için burada büyümelerin herhangi bir sakıncası yok. Aynen böyle. Bunlar da burada büyür. Zombi kardeşler doğmadan önce biz bunları bir götürelim. Acep nereye gidiyor? Hadi bakalım. Mesela. Şöyle bir şey yapayım da yatağı algılasınlar bunlar. İnşallah algılarlar. Böyle algılatırlar işte. Git şimdi. Evet. Aha. Tükürüyor bunlar. Ve bu yüzden. Seni de unuttuk. Git hadi.
Ne oldu? Yatağı mı beğenmedin? Hayırdır? Ee, çabuk olman gereken durumlar var da. Hayır. Lamamı rahat bırak. Sakin ol. Sakin ol evlat. Creeper var ya. No! Kurban oldum. Etrafına çit çektirtme bana şimdi. Çık şuradan yat. Al. Ha, yemin ediyorum mal bir köylüsün ya. Burada çok fazla mob doğuyor. Bir daha deniyoruz. Hadi. Okey. İnşallah ölmezsin. Diğer geceye kaldın sen. E, ölürsen de sıkıntı yok zaten. Direkt dışarıya fırlamam lazım sabah olduğu gibi. Diğer lamayı öldürdünüz mü? Üzülme ufaklık. Gerçekten kaplumbağa sayesinde mi? Yani suda doğru. Evet, oraya birazcık yaklaşmasak da olur. Şimdi bu arkadaş beni birazcık sinirlerimi hoplattı. Ağrından. O yüzden ona istediği gibi davranılacak. Ve kalkan yapmamışım daha. Gel abi. Aa, köylü vurdu. E, vuruyorsun lan. Onu ilk önce buraya alalım. Bunun büyük ihtimal yatağını mı unuttuk? Bu salak salak o tarafa doğru gidiyor. Ben halledeceğim. Şunu bir şuraya bir sabitleyeyim de. Buradan da buraya atlama artık. Yolunu çizdim. Tamam mı? Gece uyuyacaksın orada. Evet. Bu sırada biz de ne yapabiliriz? Şurayı bir dolduralım. Işıklandırmanın şart olduğunu anladık. Lamalar bizi kurtardı. Bir tanesi aramızda değil artık ama ruhu bizimle. Lamalar ölmez. Sadece Hellbale yerler. Görev başarılı asker. Hmm, bir dakika, burada bir mantıksal hata var gibi ama önemli olacağını zannetmiyorum. Biz o sırada dediğimiz o inek farmımsı şeyi yapalım. Onun için bize yine bir tane fence gerekecek ve fence'i gidip büyük ihtimal ben... Yo, yapabiliyormuşum. İki tane chest gerekiyor. Bir de demirlerimiz nerede? Bunu yapacağız. Bu birazcık e, uzun uzun dönem işi olacak. Yani direkt farm çalışacak farm ama deriyi, eti sonradan vermeye başlayacak. Benim hep yaptığım şey. Benim hep yaptığım farmdır yani. Şuradan bir de su arakladık mı? Bunda zor olan modda inekleri getirmek. Kayışımız var. Gerekirse kayışla sürükleyeceğiz. Birazcık da cam aldım. Şimdi bunu da yakın bir yerine yapmak istiyorum bunun. Çünkü küçük minimalize bir şey. Hmm. Chest burada duracak. Bunu buraya bağladık. Ben bunu camdan yapmayacağım. Anlık karar. Anlık karar değiştirdiğim için biraz taş toplamak istedim. Kırık taştan yapacağım. Niye öyle düşündüğüm hiçbir fikrim yok. Bir anlık gelen bir sezgi. Şöyle bir yirmi tanelik yeterli olacak. Fazla toplamaya gerek yok şimdi. Olay şu. Şurayı bir halledelim. İnekler zaten burada olacak. Şöyle. Buradan su akmasın diye bir tane de slab koyacağım. Bunlar niye bu kadar hızlı büyüdü lan? Tabii bunu taş kesiciyle yapsam bence daha mantıklı. Ben bunu buraya nasıl koyacağım? İlla bunu kazacağız. Buradan da inekler atlayacak. İnek çekme operasyonu. Çık yukarı. Şimdi F üç B'ye bastık. Evet. Bizi yormadığın için teşekkür ettim.
Diğerini getirelim. İki tane yeterli oluyor zaten. Ondan sonra zaten çoğalta çoğalta inekleri şey yaparız. Nether'a gittiğimiz zaman da da daha farklı bir şeyler yapacağız. Onda da koyun devreye girecek. Bu yakında var mıydı lan? Ben niye gidip uzaktakini aldım? Hızlı ol artık. Özür dilerim, birazcık ineğe sinirlenmiş olabilirim. Sen hakkını kaybettin, sen gel. Herhalde ben koşarken o da koşuyor. Kopmaz herhalde. Çık. Helal lan. Bunun üstünü kapattık. Buraya bir tane meşale koydum. Alttan da suyu vereceğiz. Yani olayımız bu. Garip bir şekilde her şey çok hızlı büyüyor. Yüklediğim bir moddan kaynaklı olabilir bu arada. Hiçbir fikrim yok. Evet, üstümdeki buğdayları arıyordum. Şöyle iki tane tık tık verdik. Nüfus artışı. Tamam, onlar orada zıplasın dursun. yirmi dört tane birikecek. yirmi beşinci daima ölüyor. Bunların arasında küçüklerin ölme olasılığı da var. İlerleyen süreçte bu, bu farmı buradan kaldırıp bunun lavla olan versiyonunu yapacağım. Ama onun için e, kayır neydi? Tam ismini unuttum. İsmini hatırlayınca söylediğim taştan lazım. Şimdi gece olanı yine geceyi bekleyeceğiz. Yine bunu şey yapacağız. Bakalım yürüyorlar mı olacağız. O sırada birazcık ışıklandırma yapsak bence kafi. Şuradan başlayabiliriz. Diğer köylü uyumuş. Zaten benim de şeyim bitti. Ee, şöyle çıkalım. Git ve uyu. Öldürtme kendini. Bu gerçekten normal bir köylü değil ki. Takip edeceğim. Bunu da açayım buraya da. Takip edeceğim abi. Ben merak ettim bu ne yapmaya çalışıyor. Yani şu an yatağa gitmesini engelleyen bir durum da yok. E gerçekten merak ediyorum şu an. Yani oturup izleyeceğim bunu. Uykun mu yok anlamıyorum ki. Bunu ver bir şimdilik. O araya düştün mü? Benim için yeterli. Uyuyabiliriz abi. Aa! Dekorasyonu bozduk. Neyse. Şunları bir toplayalım. Onun oradan çıkmasının ihtimali yok. Köye doğru gitseydin neden uyumadığını merak edip bir bakacaktım ama hani yatakların hepsi de kırılı. İşi de yok. Birazcık ekmeği feda edip şey yapabilirim. Burayı bir iyice bir temizleyelim de. Bir getireyim ekmek, bir deneyelim ya. Bunların hepsini dönüştürme vaktimiz geldi. Onlara direkt şey yapacağım. Bir altmış dörtlüyü bölüştüreceğim. Bol bol yesinler diye. otuzu da kendime harcayacağım. Şimdi bu tarafa bir otuz iki. Şu tarafa bir otuz iki. Aşağıda düşmeseydik iyiydi. Çalıştığı müddetçe orada kalmasının, uyumamasının bir önemi yok benim için. Uykusuzluktan geberebilir. Pıt diye buraya düşmesi lazım. Şimdi biz fazla ekmek attığımız için bunlar fazla doğum yapacak. Birazcık pat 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 ses gelebilir. Abi bir şey diyeceğim. Bunlarla biz cin seti çekmedik mi? Bayağı çıktı lan. Tamam bu kalsın yani. Büyüsün ve kalsın. Şöyle şöyle şöyle. Şimdi inek şeysimiz hazır. Bu birazcık sadece zaman alan bir işlem olacak. Ee, köylü hazır. Bir kalkan yapalım kendimize artık. Birazcık meşale yaptım. Bu da sırf gerçekten evi birazcık aydınlatalım diye. Böyle evin gerekli bölgelerine yapıştıralım bunu. Burada doğmasınlar hani yani. Diğer arka tarafta doğsunlar da burada doğmasınlar. Bura birazcık tehlikeli gözüktü bana. Elimdekileri bitireceğim zaten. Tamam. Şimdi bize bu lavuktan üç tane lazım. üç tane olduğu zaman Direkt demir golem farmını yapıştıracağız. Hiç demir kazmamıza gerek kalmayacak. Daha sonrasını da düşünürüz. O demirlerle zaten farmlar yapacağız. Hazır hissettiğimiz zaman Nether'a gideceğiz. Çünkü benim Nether'da ölme gibi huylarım vardır. O zaman şöyle hepsini bir kapsayan bir şekilde. Az buz yavaş yavaş da olsa ilerlemeye başladık. En azından köylü sistemini bir hallettik. E, en önemlilerinden de aradan çıktı. İnek birazcık uzun vadeli. Tarla yokmuş gibi davranabilirsiniz. Neyse o zaman diğer bölümde görüşmek üzere. Hadi bay bay.